Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için iki bin yirmi beş Ekim ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili kovalar. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili teraziler, şey özür dilerim, sevgili kovalar. Ekim ayı sizler için özellikle de kariyer hayatınızda oldukça tempolu olacağınız bir süreç olacak. Şimdi sekizli vadelerden bu yana sekiz ay, belki de sekiz yıllık süreçten bu yana emek verdiğiniz bir durumla ilgili yapacağınız bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. sekizli vadelerden bu yana kendi işinizi yapıyorsunuzdur. İşinizi büyütmek gibi niyetiniz vardır ve bununla ilgili artık niyetinizin gerçekleşmesi gibi. sekiz aylık bu süre, sekiz aylıktan bu yana, özür dilerim, sekiz aylık süreçten bu yana bir sınav üzerinde çalışıyorsunuzdur. Sınava gir-, e, girmişsinizdir ve artık bunun sonucunu alıp e, bir anlaşma yapmak, bir atama durumu da olabilir. Yani kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Her ne kadar bu süreçte uykularınız dahi kaçmış olsa da yoğun bir kaygı, yoğun bir endişe altında bu süreci tamamlamaya çalışmış olsanız da değnek kralı ile beraber niyetinizle ilgili, hedefinizle ilgili sizi bekleyen büyük bir zafer enerjisi var. Özellikle de burada su etkili sevgili kova burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisinde çok baskın alıyor olabilirsiniz. sekizli vadelerden bu yana verdiğiniz bir emeğin artık karşılığını bulacağınız bir dönem sizi bekliyor. Yakın çevrenizde, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bolca vakit geçireceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir karttan çekip detaylandıracağım. Akrep çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık bir de aslan etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. dokuz gün, belki de dokuz haftalık süreçten bu yana sağlıklı bir iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Bir şeyler bitme, kopma noktasına gelmiş olabilir ama alacağınız duygusal bir adım ve kuracağınız sağlıklı bir iletişim neticesinde bir şeyler dengeye gelecek. Bir şeylere yeniden başlama kararı alabilirsiniz.
Tılsım Şövalyesi, Büyücü kartı. Şimdi burada bir başlatma enerjisi var. Özellikle de bu kariyer veya eğitim hayatınızla ilgili bir durum olabilir. Eylül'den bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü hayata geçiremediğiniz bir bir dileğinizi, bir niyetinizi Ekim ayı itibariyle gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle de Başak etkili sevgili kovalar. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz Başak olabilir. Ee, Başak burcu çok baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkisinde olabilirsiniz. Burada Eylül'den bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü harekete geçemediğiniz bir dileğiniz, bir muradınız artık gerçekleşiyor. Bir diğer etkisi beş ay belki de beş yıllık süreçten bu yana size huzur vermeyen bir kişiden uzaklaşacaksınız. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Özellikle de Koç burcu baskın olmakla beraber Koç yani aslan etkili bir kadından uzaklaşmak. Bir kadınla sınavınızın bitmesi, bir kadınla mücadelenizin bitmesi var. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceksiniz. Yeni bir başlangıç at, e, yapmak adına bazı kararlar alacaksınız ama bu süreçte kafanız karışabilir. Ben bu adımı atacağım. Gerçekten yapabilecek miyim? O hayatı kendime inşa edebilecek miyim? O başlangıca, o hayata, o yeniye adapte olabilecek miyim gibi bazı soru işaretleri her ne kadar zihninizi karıştıracak olsa da, düşüncelerinizde bir kafa karışıklığı yaratacak olsa da burada niyet ve isteklerinizle ilgili çok güzel bir enerjinin başlaması var. Bonusu. Bu durumu daha çok aile içerisinde yaşıyor olabilirsiniz. Yani sadece kendi aileniz olarak düşünmeyin. Eşinizin, partnerinizin ailesinden biri ya da birileri de olabilir. Kılıç kraliçesi arkadaşlar kararlılıktır, netliktir. Artık kendi sınırlarınızın farkına varmaktır. Kim olursa olsun kendi sınırlarınızı hatırlatacaksınız bu kişilere, kişilere karşı. Aynı zamanda hayatınızın birçok alanında on Ekim itibariyle radikal kararlar alabilirsiniz. E, alacağınız kararlarla beraber hayatınızı köklü bir şekilde değiştirecek bazı adımlar atabilirsiniz. Bunu hayatınızın her alanı ile ilgili alın arkadaşlar. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. Denge kartı. Şimdi burada bir gidiş var. Özellikle de akademik kariyer yolunda ilerleyen sevgili yaylar. Özür dilerim, sevgili kovalar. Şimdi denge kartı yay burcunu temsil eder. Oradan kafa karışıklığı oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir fikirden vazgeçmek, ikilemde kaldınız, adım atsam mı, atmasam mı, yapsam mı, yapmasam mı dediniz. Kariyer, akademik kariyer hayatınızla ilgili bir fikirden vazgeçme enerjisi var. Ama bunu tetikleyen daha çok o beklediğiniz maddi ya da manevi desteği görememek olabilir. Hani akademik kariyer hayatınızla ilgili bir niyetiniz vardır.
Bununla ilgili ailenizden maddi ya da manevi fark etmeksizin bir destek bekliyorsunuzdur. Ama bu desteği göremediğiniz için ve şartlar koşullar istediğiniz gibi olmadığı için bir niyetinizden, bir fikrinizden vazgeçebilirsiniz. Her ne kadar bu durum sizi başlarda üzecek olsa da bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Evet, elim kolum bağlı, çaresizim diyecek olsanız da döngüleri değiştireceksiniz ama Tılsım dörtlüsü aynı zamanda şunu söyler. Kabuğuna çekilme. Kendi gücünün farkına var. Yani dışarıdan onay beklemek yerine, dışarıdan e, özellikle de manevi destek beklemek yerine kendi gücüne inan. Çünkü burada biraz kendinizle de çatıştığınız bir enerji içerisindesiniz. Bir taraftan niyetiniz var ama bir taraftan da onay bekleyen bir enerji içerisindesiniz. Bu da sizi kısıtlanan bir enerjide bırakır. Bu da sizi kendinize karşı güvensiz bir enerjide kalmanıza sebep olur. Bu yüzden de bazı tabularınızı yıkacaksınız. Bakış açınız değişecek. Sizi durduran, ilerlemenize engel olan durum ya da durumlarla ilgili. Buna sebep olan bakış açısı, tabu, düşünce, düşünce kalıpları, alışkanlıklar, bağımlılıklar. Bunlarla ilgili büyük bir yıkım enerjisi var. Büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Sezgilerinize kulak verin sevgili kovalar. Mahkeme kartı, kılıç şövalyesi. Şimdi burada ortaya dökülecek bazı durumlar var. Özellikle de on dokuz Ekim ve sonrasında. Şimdi ortaya bazı durumlar dökülecek ve sizin haklı olduğunuz ortaya çıkacak. İlahi adalet tecelli edecek. Değnek altılısıyla beraber. Hem burada haklı olduğunuz ortaya çıkacak hem de bir ya da birilerine karşı üstünlük elde edeceksiniz. Özellikle de burada yine aslan ve yengeç etkili bir kişiyle yaşadığınız bir anlaşmazlık, size atılan bir e, iftira, üzerinize oynanan bir oyun ortaya dökülebilir. Ama burada şöyle bir uyarı var sevgili kova burçları. Haklı, haklıyken haksız durma, kendini düşürecek fevriliklerden uzak dur. Kılıç şövalyesiyle beraber. Bir şeyler sizi e, öfkelendirebilir, kızdırabilir ama burada önemli olan akışta kalmak, önemli olan bu süreci stratejik bir şekilde yönetmek. Yani haklılığınız ortaya çıktıktan sonra yapacağınız bir fevrilik sizi haklıyken haksız konuma düşürebilir. Son bir kart daha çekeceğim siz sevgili kovalar için. Değnek altılısı tekrardan geldi ve değin e, araba kartı. Şimdi burada bir ilerleme, büyüme, görünürlüğünüzün artması, e, bir canlılık, yenilenme enerjisi var. Her ne kadar bu süreç daha çok böyle dokuz Ekim ve sonrası daha derinden hissedeceğiniz bir süreç olsa da Ekim ayın genelinde ruhsal anlamda, enerjisel anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz, kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Gündeminizde daha çok aile ve aile konuları olabilir. Aile içerisinde çözülemeyen maddi ya da manevi fark etmeksizin sorunları çözmek adına mücadele eden bir enerji içerisinde kalabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.